Araştırmaya göre Küçükçekmece İstanbul özelinde en çok spor yapan insanın olduğu bir ilçe olarak seçildi.
Evet, doğru, doğru.
Bu size de herhalde arkadaşlar iletmişlerdir.
Doğru.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle, İstanbul Planlama Ajansı İstanbul belediyelerinde bir tarama yapıyor, bir araştırma yapıyor spor açısından. Dolayısıyla anketler var, sokak röportajları var vesaire.
Anket ve sokak röportajları da var bildiğim kadarıyla onun içinde. Evet.
Spor çok önemli. Sporun birçok özelliği var. Spor sadece insanların, şöyle anlatacağım, söyleyeceğim sana.
Küçükçekmece niye birinci çıktı? Ee, hangi özellikler?
Şöyle bir şey değil yani bu. Spor yapacağız ve bu insanların hepsi sporcu olacak. Öyle bir durum yok. Önemli olan sporla insanların sağlıklı yaşayabilmelerini sağlayabilmek. Birincisi bu. Ama ikincisi de çok daha biraz daha tehlikeli var. Çocuklarımızı bu spor alanına, spor kulüplerine, belediyenin spor alanlarına çekerek daha kötü alışkanlıklar edinmesinin de bir şekilde kesin çözüm değil ama kısmen onun önüne geçmeye çalışıyoruz. Bizde neden önemli? Ben beş yıl çok önemsediğim birkaç şeyden bir tanesi de spordur.
Neden bir?
Mesela eğitimi önemsiyorum. Eğitimde bizim bilgi evlerimizdeki başarı oranı yüzde doksan altı doksan yediye çıktı. Sporda da böyle. Bütün spor kulüpleriyle muhatap oluyorum. Onların dertleriyle dertleşiyorum. Onlara imkanlar, yeni imkanlar sağlamaya çalışıyorum. Küçükçekmece'de birçok yeni spor sahası. Bu sadece futbolla ilgili değil. Bunun basketi var, voleybolu var, uzak doğu sporları var. Sporu bir komple düşündüğümüz zaman eğer imkan sağlarsam bu imkanların neticesinde de daha fazla insanı spor alanlarına çekersin. Bu birincisi. İkincisi, her yıl yaptığımız, her yıl yaptığımız birkaç ay ara veriyoruz buna. Daha yaş almış insanları, bunları parklara, spor öğretmenleri nezaretinde sabahları bütün parklara davet ediyoruz ve orada sabah sporları yaptırıyoruz insanlara. Ya sadece spor salonlarında, spor kulüplerine vermiş olduğumuz destek değil, ayrıca belediye olarak yeni spor, kapalı spor alanları yapıyoruz. Bu kapalı spor alanları, örneğin bir okula kapalı spor salonu yapıyoruz. Sonra diyoruz ki burayı belirli günlerde, belirli saatlerde de dışarıdan getireceğimiz belediyenin kullanma protokolüne de onu yazıyoruz ve orada insanlara spor yaptırıyoruz. Bu Yahya Kemal'de var, diğer okul, okullarımızın önemli bir kısmında var.
Açık alan olarak
Açık alan olarak da biliyorsunuz, takip ettiyseniz yaklaşık ona yakın yeni saha yaptım ben. Bazılarını bakım onarım yaptım, bazılarında takım şartların iyileşmesi için değişiklikler yaptık. Yeni spor sahaları açtık, idman sahaları açtık ki buralarda çocuklarımız doğru iyi ortamlarda, güzel ortamlarda, sağlıklı ortamlarda spor yapsın diye. Bu tabii bizi ne yaptı? Bunu sürekli hale getirdiğimiz zaman, ki arkasını asla bırakmıyoruz, sürekli hale getirdiğimiz zaman da yapılan bir anket ölçümünde Küçükçekmece'de birinci sırada çıkıyor. Daha çok insanın kırk yedi nokta yedi gibi, yani yaklaşık Küçükçekmece'de yaşayanların yüzde ellisine spor yaptırabiliyoruz.
Gölün, Küçükçekmece Gölü'nün ve çevresinin buna katkısı nedir? Bu bir artı mıdır?
Küçükçekmece Gölü ve çevre artıdır şöyle, mesela oralarda yürüyüş alanları var.
Evet.
Yürüyüş de spor.
Evet.
Ben de yapıyorum. Ben de bana yakın olduğu için Florya Atatürk Ormanı'na gidiyorum sabahları.
Evet.
Orada yürüyorum. Kendimi yürüyüş yaptığım günleri daha mutlu hissediyorum. Daha güçlü hissediyorum. Herkes için bu geçerlidir. Sağlık açısından da böyle, çocukların spora alışmaları için de böyle. Sporla sağlam vücut sağlam kafada olur. Bütün bunları daha iyi düşünür, daha pozitif düşünür. Bütün bunlar için sürekli spora destek ver. Eğer bu toplumun yüzde altmışına spor yaptırma imkanı yakalarsak çok iyi bir iş yapıyoruz demektir. Bizim de hala eksiklerimiz var, tamamlayacağız.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.